Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 25 Temmuz 2021. Tavukları alalı tam bir ay oldu. Şimdi beraber yumurta toplayacağız. Ondan sonra da size kısa bir bilgilendirme videosu çekeceğiz. Şimdi beni takip edin. Bakalım bir ayın sonunda kaç yumurtamız olmuş. En son dışarıda sizlerle bir sayarız.
Bunlar daha kılavuz mu?
Bunların çoğu kılavuz, aslında büyütmeye başladılar. Yavaş yavaş büyüyor. Şimdi dışarıda boyutlarını göstereceğim. Zaten kılavuz ve diğerleri kendini biraz daha belli ediyor. Renkleri biraz koyulaşmaya başladı.
O maşallah. Bir ay içinde acaba az mı çok mu? Yoksa normal bir yumurtlama mı? Bu sayı.
Yani aslında kılavuz atımlarına göre normal. Çünkü hiç aşağı düşmedi. Hep yukarı doğru bir tırmanış vardı. Zaten grafiği var. Grafiği videonun yanına koyabilirsek oradan bakarsınız. Şöyle dışarı çıkalım.
Evet arkadaşlar, şu an tavuklarımızı alalı yaklaşık bir ayı geçti neredeyse. Bu süre zarfında bize özelden olsun, yorumlardan olsun soru soran arkadaşlarımız oldu. Bu sorulara istinaden Tolga ile beraber bir soru cevap tarzında biz bu işe girerken nelerle karşılaştık, neler yaptık, neler yapmamız gerekiyor tarzında bazı şeyleri videoda açıklama kararı aldık. Yolun başından beri Tolga ile beraberiz ama sanki ben hiç bilmiyormuşum gibi Tolga'ya çanak sorular tutacağım. Tolga da öğrendiklerimizi, yaptıklarımızı size dili döndüğünce hepsini açıklamaya çalışacak. İşte amına koyayım. <laughs> Evet Tolga, şimdi biz bu işe yaklaşık bir ay önce tavukları aldık. Ama tavukları almadan önce biz neden tavuk yapacağız? Tavuk yumurtasıyla mı geçimimizi sağlayacağız? Ufakça bundan bahsedersen arkadaşlarımız ona göre şey yapsınlar, bilsinler.
Arkadaşlar öncelikle merhaba. Şimdi bu işe başlamak için evet bir ay oldu başlayalı. Ama bu işe başlamak için yaklaşık bir sene boyunca bir hesap kitap içine girdik, bir proje içine girdik. Ya aslında tavuk bizim <laughs> ana kaynağımız olmayacaktı. En başından beri bu böyle. 300 kadar bir tavuğumuz var burada. Yaklaşık bir aydır bizimle. Bir ayın sonunda yavaş yavaş yumurtalarını almaya başladık. Videoda gördünüz zaten, çektik. Ya telefonu ya yumurtayı kırar.
İn aşağı.
Rukun.
Yaklaşık bir ay oldu çiftliğimize geleli. Tavuklarımız da hemen hemen bizimle beraber geldi. Burayı güzel bir çiftlik haline getirmek istiyor. Sadece tavuk odaklı değil. İşte bütün hayvanların olduğu güzel yeşillik, insanların gelip hafta sonu vakit geçirebileceği, tamamen doğal, kendi yiyecekleriyle, içecekleriyle, işte gerektiğinde bizden, kendi evimizden gelen ya da kendi ürettiğimiz sebzelerle, meyvelerle güzel zaman geçirebileceği bir yer haline getirmek istiyoruz. Bu kapsamda çıktık yola. İnşallah daha güzel olacak. Yavaş yavaş meyvelerini almaya başladık. Yavaş yavaş düzenimiz oturuyor. Şimdi Adnan'dan gelen soruları dinleyelim.
Şimdi bizim ilk başta yola çıkış sebebimiz aslında dediğin gibi öyle güzel bir şey kurmak. Kestik. Yıktı. Güzel. Kış. Tolga'nın da dediği gibi buraya geliş amacımız tamamen doğal, yaşanabilir bir çiftlik hayatında yaşam sürmek. Bir de bunu yaşamaktı. Şimdi biz buraya geçerken genelde gelen soruların çoğu tavukların maliyeti nedir? Ne kadar tutuyor? İşte zorluğu nedir tarzında. Şimdi bu tarz benzer soruları bakalım Tolga'ya sorayım. Tolga, neler yaşamışız? Ne kadar maliyet harcamışız? Ne kadar harcama yapmışız? Bunları bahsetsin. Şimdi Tolga, arkada çadır var. Bu çadır ne kadar? Tavukların yaşaması gereken alan ne kadar? 300 tavuk ortalama kaç metrekarede yaşamalı? Çadırın maliyeti ve ekipmanları neler olmalı?
Şimdi şöyle anlatayım. Çadırımızın 2-3 seçeneği var. Ya bu seçeneklerden hangisini seçerseniz daha iyi olur, daha hesaplı olur. Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle tek katmanlı çadırlar var. Yani sadece şu arkamda gördüğünüz çadır 3 katmanlı. Bunun sadece tek katmanlı olup yalıtımlı olmayanı, işte ısı yalıtımı vermeyenleri var. Bunlar tabii maliyet olarak çok çok ucuz. Ama tabii hayvanın sağlığını yaz kış mevsimleri yani düşünmek gerekiyor. Bunun yanında biz İzmir'deyiz. Ama bunu doğuda, işte Karadeniz'de, Marmara'da bunları yapmak isteyenler hava şartlarını kesinlikle dikkate alması gerekiyor. Ayrıyeten tavuk kümesinin içindeki ekipmanları, kapıda gördüğünüz fan, bunlar da dahil olmak üzere hem tam kapsamlı, full değil, full artı full alırsanız size masrafı daha çok olur. Ben bizim aldığımız çadırdan bahsedeyim. 3 katlı, arasında cam yünü olan bir çadır. Yalıtımlı. <laughs> Bizim aldığımız çadırdan bahsedeyim. 3 katlı, yalıtımlı, arasında cam yünü olan, yazın kışın artı 10 eksi 10 dereceye dayanabilen bir çadır. Ayrıyetten biz bütün ekipmanları kendimiz aldık, kendimiz taktık. İşte klipsinden, folluğundan her şeyini kendimiz yaptık. Cemal Bey sağ olsun fanı taktı.
Böyle kendimiz daha az maliyet düşürerek bir şeyler yapmaya çalıştık.
Şimdi düşürdük diyorsun. Bunu ne kadara koydular buraya? Bedavaya gelip koymadılar.
Tabii.
Genelde sorulan soru paraya dayanıyor.
Tabii.
Arkadaşlar da parayı öğrenmek istiyor. Bu ne kadar? Bu çadır ne kadar?
Şimdi biz bu çadırı ilk alırken yani birçok yere danıştık. Birçok yerden fiyat aldık. Ya hepsi genelde 10.000'in üstünde, işte 10.000, 11.000, 12.000 böyle rakamlar verdi. Kimisi dolandırıcı çıktı, kimisi gerçekti, bizim bütçemiz yetmedi. En sonunda Ankara'dan bir firma bulduk. Ankara'da sağ olsun Hüseyin vardı arkadaşımız. Onu gönderdik. Bir doğruluğunu ispatlamak için gitti, görüştü.
Çünkü dolandırıcı çok.
Çok
Kaporacı çok. Dolandırıcı demeyeyim de kaporacı çok. Adam kaporayı alıyor. Bir daha ararsan numarayı elveda. Yani bırak parayı, adamı bulursan şükret.
tabii. Buradan da söyleyelim, yani kapora babında paranın yarısını, işte 3'te 2'sini, 3'te 1'ini ya da işte başka bir hesaba, adamın adına olmayan hesaba, herhangi bir dayanak, işte nedir bu, vergi levhası olur, kaşe olur, adres olur.
Vergi levhası, adres.
Yani bunları görmeden kesinlikle para göndermeyin. Çünkü gerçekten çok dolandırıcı var. Fiyata gelelim. Fiyatı söyleyeyim. Biz bu çadırı en son Ankara'dan bulduk. 7800 liraya mal oldu.
7000. Boş bu. Boş paket.
Boş şekilde.
İçerisinde herhangi bir folluk, suluk, yemlik hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Nakliye kurulum dahil boş kümesin fiyatı 7800 TL.
Zaten lafını bölüyorum. Kümesin, çadırın... Lafını bölüyorum. Zaten çadırın kurulum videosunu kartlardan görebilirsiniz. Oralarda da çadırı kurarken videoya çekmiştik.
Ondan sonra neyden bahsedeyim? Tabii çadır geldi. Böyle kalmadı. Bu çadırın yanında gördüğünüz hendekleri açtık. Hendeklerle çadırın uçmaması için hendeklerle bir ağırlık yaptık. Bunlar da çadır maliyetinin içinde yer alıyor aslında. Çünkü aldık, getirdik, koyduk, tamam artık işte tavuğumuzu bunun içine koyabiliriz.
Bitti değil.
Bitti değil. Ondan sonra içerideki yaptığımız folluklar, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Çadır bize boş, fansız, hiçbir şeysiz şekilde 7800 liraya mal oldu.
Çevresini kazdırmak yaklaşık 300 liraya mal oldu.
Evet, 300 liraya mal oldu. 8100. Yani içine de ortalama 500 lira kadar bir ekipman malzemesiyle daha fazla da yapabilirsiniz.
8100 onu hesaplarız.
Eğer otomatik kullanırsanız, birazdan o konuya değineceğiz. Otomatik kullanırsanız yani maksimum 10.000 liraya 300 tavukluk bir kümes alabilirsiniz. Çok iyi araştırmanız gerekiyor. Gerçekten çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Her şeyden önce yazıp çizmeniz gerekiyor.
Böyle çadırın bütün masrafları 10.000 lira gibi bir tutar. Yani bizim hesapladığımız.
Çadırı aldık. Çadırı koyduk. Boş, içi boş. Sırada hayvanları doldurmak kaldı. Biz bu hayvanları yaklaşık 300 tavuğu kaç paraya aldık? Maliyeti ne kadar? Bu 300 tavuğun tanesi ne kadara denk geliyor? Kaç haftalık geliyor? Ve gelir gelmez yumurtluyor mu tavuklar?
Bahsedelim. Yine çadır mevzusu gibi Türkiye'nin her yerinden işte yarka yetiştiren çiftliklerle, dolandırıcılarla, yani hepsiyle konuşup en son Acar Yarka'dan tavuklarımızı aldık. Tavukların ortalama fiyatı yani 28 ile 27 ile 35-40 haftasına göre değişiyor. Yarka zaten 16 haftalık kılavuza yakın tavuk demek. Anlamı bu. Tavuklarımız 16 haftalık geliyor. Bazı firmalar daha küçük gönderiyor. Bazıları daha büyük gönderiyor. İşte bu fiyatla hafta birbirini şey yapıyor. Yükseltip alçaltan etmenler arasında. Irklarda bir değişiklik olmuyor. Irklara göre fiyatlandırma yapılmıyor.
Irklara girme. Oralara geleceğim.
Tamam. Girmiyor.
Bizim bu tavukların maliyeti ne kadar? Şimdi onu cevaplayalım.
Evet. Bizim tavukları Acar Yarka'dan aldık. Tanesini 25 liraya aldık. 300 tavuk olarak hesapladık. 300 tavuk alacağız diye bütçemizi ona göre tuttuk.
Ama çok sıkı pazarlık yaptı Tolga sağ olsun.
Evet.
Aramadığı yer kalmadı. Şimdi sağ olsun burada Tolga tavukçularla mükemmel pazarlık yaptı. Tavukçular da yarka üreticileri de çeşit çeşit oluyor. Kimisi bu işi usulüne uygun yapıyor. Belgeli, sertifikalı, garanti veriyor. Tavuğun geldiği zaman bir hafta, 2 ay, bir ay neyse artık bu süre içinde ölürse ben yenisini teslim edeceğim diyor. Kimisi belli bir süre geçtikten sonra, örnek veriyorum, yumurtlamayı kestikten sonra ben sana 2 tavuk alacağım, bir tavuk vereceğim tarzında. Kimisi tamamen merdiven altı üretim. Adam almış, değil mi?
Tabii tabii.
Kendi tavuklarını gurka yatırmış, kuluçka makinesiyle beraber üretim yapıyor.
Kuluçka makinesi.
Yani bunlara da dikkat etmek lazım. Tavuklar aşılı mı? İlaçlı mı? Bunları öğrenip ona göre tavuk almanızda fayda var. Tolga sağ olsun tüm tavuk kanatlı hayvanlarla o ilgilendi. Devamını zaten o anlatacak.
Evet. Biz burada işte 300 tavuğu alırken bu şartlara dikkat ettik. Özellikle veteriner arkadaşımızla.
Kış kış lan! Kıs kıs kış!
Gitmez gitmez. Kovalamazsan gitmez. Geri buraya dön. Veteriner arkadaşımızla görüşüp hangi aşıların hangi haftada yapılması gerektiğini karşı taraftaki firmayla çek ederek böyle almaya çalıştık. Acar Yarka'yla iyi bir anlaşmamız oldu. Sahipleriyle gerçekten güzel bir uyumumuz oldu. Böyle konuştuk. Tabii bu uyum gelene kadar sürdü. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Biz ya çok kötü değildi ama sanki şey oldu.
O kadar da kötü değildi ama yani sattık geçti gibi bir şey gördük.
Evet. Acar Yarka devlete, belediyelere, işte kooperatiflere tavuk veren, gerçekten işini düzgün yapan bir firma. Ancak şöyle bir şey oldu. Bizimle aynı gün sevkiyat olan İzmir'de bir ziraat odasına belli miktarda bizle aynı cins tavuk inmesi gerekiyordu.
Gel kız.
Bu inen tavuklarla beraber yani ziraat odasının talep ettiği miktar biraz fazlaydı sanırım. O yüzden bizim tavuklarımız bir 30-35 kadar eksik geldi. Ayrıyeten aralarında biraz daha yol yorgunu olan, kırgın olan, birkaç işte gagasında, boynunda sıkıntı olan birkaç hayvan da geldi. Tabi biz bunlarla ilgili geri bildirimimizi yaptık. Sonuç olarak bize telafi edileceği söylendi. Biz de bekliyoruz.
Bekliyoruz halen de.
Yani şimdiden bir şey demek için erken. Şimdilik memnunuz. Güzel. Her şey yolunda. Tabi beklediğimizin altında tavuk geldi. Bir de ilave olarak bu gelen tavukların arasında bir daha tavuk karıştıramıyoruz. Çünkü biri 16 haftalık kalıp biri 20, 22, 24. haftaya geldiğinde hayvanlar arasında bir kavga, aynen
Tutarsızlık, dengesizlik oluyor. Bir tanesi daha yeni kılavuz atmaya başladığı zaman ötekisi çoktan almış başını gitmiş oluyor. Yumurta veriminde tutarsızlık, yemlerinde tutarsızlık ve ilaçlarında tutarsızlık oluyor.
anlaşamıyor.
Yani o yüzden aldığımız tavuk sayısını şu an sabit tutmaya çalışıyoruz. Yani üstüne ekle ve ya da ilave yapmayı planlamıyoruz. Yani
Bu sayede hayvanlar da rahat etti. Biraz daha fazla alanı kaldı.
aynen.
Daha rahat gezinebiliyorlar gördüğünüz gibi. Daha rahat eşelenebiliyorlar. En büyük avantajımız arazimizde buğday ekili olmasıydı. Buğdaylar ziyan olmadı. Bir önceki videoda buğdaylar ziyan olmadı. Bir önceki videomuzda anlattık zaten buraya patozun girmediğini, ne tür zorluklar çektiğimizi. Ama biz ne yaptık? Kendimiz biçtik. Hayvanlarımızın önüne atmaya başladık. Onlar da sapla buğday kısmını ayırmaya başladı. Onların gelişiminde çok büyük etki olduğunu düşünüyorum.
Uzun lafın kısası tavukların tanesi 25 ile 30 lira arası değişiyor.
25 TL.
Tabii siz şu an baktığınızda 25 liraya almış derseniz arkadaşlar muhtemelen size vermezler diye tahmin ediyoruz.
Tabii.
Çünkü yem fiyatları da aldı başını gidiyor. Her geçen gün 1 lira, 2 lira, 50 kuruş zamlanıp duruyor. Bunlar da üreticilere yansıyacaktır.
Ki yorumlarda birkaç arkadaşımız söyleyecektir ya da bizden daha tecrübeli kişiler işte 25 liraya alınan tavuktan ne olur? Ya da bir şey çıkıp çıkmayacağını bilemezsiniz. Ya da herhangi bir şey. Biz aldık, memnunuz. Her 25 liralık tavuk bu seviyede çıkacak diye bir kaide yok. 40 liraya aldığınız tavuğun da sağlıklı olacak diye bir garantisi yok. Bu biraz şans, biraz işte araştırma, biraz da işlerin yolunda gitmesi yani nasip işi. O yüzden tabii canlı hayvan geldiğinde bir gün sonra da ölebilir Allah korusun.
Ne de olsa canlı hayvan.
Yani herhangi bir şey de çıkabilir, bir hastalığı da çıkabilir. Şu an için her şey güzel. İnşallah bu yolda devam ederiz.
Şimdi çadırın maliyetini konuştuk. Tavuğun maliyetini konuştuk. Tavuk ortalama ne yiyor?
Ondan bahsedeyim. Tavuk 16 haftalık geliyor. 16 haftadan 20 haftaya kadar aslında kullanım kılavuzu var firmanın gönderdiği. 16 haftadan %5 verime gelene kadar, yani 300 tavukta kaç yumurta yapıyor? 15 yumurta mı?
15-20.
15 yumurtaya, 10 yumurtaya kılavuz olarak gelene kadar yumurta yemi için granül yem var. Yani palet yemin bölünmüşü ve enerjisi daha yüksek olan, daha büyümeyi sağlayan bir yem. Bundan kullanılması gerekiyor %5 verime kadar. 16 haftadan 20 haftaya kadar granül yem kullanılıyor. Biz özlem yemini tercih ediyoruz. Çünkü proteini ve enerjisi daha fazla. 16 haftadan 20 haftaya, 22. haftaya kadar zaten %5 verime ulaşmış oluyor sağlıklı bir tavuk. 20-22 haftadan sonra yumurta yemi 1 olarak kullandığımız yem.
Tavukların yemlemesinden bahsettik. Haftalık yem şeyinden bahsettik. Peki bir çuval yem ne kadar?
Bir çuval yem şu an ortalama 180 lira bandında.
Tamam.
175-180.
175-180. Bir çuval yem yaklaşık 300 tavuğa ne kadar gidiyor? Kaç gün gidiyor?
Yani bir çuval yem 300 tavuğa dışarıdan bir şey vermediğin takdirde maksimum 2,5 gün gider. 2 gün, 2,5 gün.
Önerilmiyor ama bu. Yani hayvanların önünde 7/24 yem olmalı.
Ya tabii ki. Tabii.
Hiçbir şekilde yemden kesilmemeli. O da yaklaşık 2 güne, yani maksimum 2 günlüğe.
İkinci günün sabahına doldurmanız gerekiyor. Yani üçüncü günün başlangıcında yeni yemi açmanız gerekiyor.
Aynen öyle.
Öyle söyleyeyim. Yani ortalama bu da 25, 27, 30 kilo kadar yeme tekabül ediyor günlük olarak. Dışarıdan hiçbir şey vermediğimizde söylüyorum bunu.
Ama verseniz de yemliklerin gene dolu olması lazım.
Tabii tabii. Tabii.
Yemlikler boşalmadığı sürece hiçbir şekilde şey yapmanıza gerek yok. Yemlikler dolu olduğu zaman istediğinizi verin. Ekstra zaten dışarıdan yiyecek vermeniz. Yani kekik olur, ot olur, başka yeşillik olur.
Tabii. Yonca, semizotu
Yonca, semizotu, bunlar da yumurtanın lezzetine, tavuğun da sağlığına ayrıca pozitif etkisi oluyor.
lezzetine.
Şimdi Tolga, bu tavuklar bize 16 haftalıkken geldi. Bu tavuklar ne zaman yumurtlamaya başlıyor?
Evet. 16 haftalıkken gelen tavuk zaten yumurtlayan bir tavuk gelse bile yumurtaya başlaması yaklaşık bir hafta sürüyor. Çünkü kümese alışma süreci, kolluğun yerine ayarlama süreci, böyle şeyler oluyor. Ortalama gelen tavuklar 10 gün 15 gün deseler de yarka satışçıları yaklaşık bir ay sonra ilk yumurtalarını, kılavuz yumurtalarını vermeye başlıyorlar.
Peki.
20 gün, 25 gün. Ortalama 20-25 gün bandında yumurtaları vermeye başlıyorlar, kılavuz yumurtaları. Tabii bu gün gün, gün aşırı, gün aşırı bir fazla, bir fazla, bir fazla böyle böyle çıkıyor. Hafta süresi geçtikçe yumurta artıyor. Yumurta artışı gözlemleniyor.
Zaten videonun herhangi bir yerine koyarız. Biz yumurta almaya başladığımız günden itibaren grafik tutuyoruz. Verileri kaydediyoruz. O verileri videonun kenarına ekleriz. Yaklaşık Mükemmel. Yaklaşık bir ay boyunca aldığımız yumurta sayısını, yani bir ay içerisinde diyeyim günlük yumurta sayısını istatistiğini sizinle paylaşıyor olacağız. Şimdi Tolga, bizim bu tavuklarımız beyaz.
Evet. <laughs>
Şimdi bizim bu tavuklarımız beyaz. Bu tavuklar neden, markası ne, cinsi ne bu tavukların? Neden biz diğer tavukları almadık? Neden buna karar verdik? Biraz bundan bahsedersen.
Aslında 4-5 çeşit tavuk cinsine baktık. Hepsinin verimini, işte hangi yaşta ne kadar yumurta verdiğini, hangi haftada ne kadar yumurta verdiğini, tabii dayanıklılığına max zirvede yüzde kaç verim aldığına, hangisinin boyutunun müşteri için, daha doğrusu bizim de yediğimiz yumurtalarla kıyasladığında hangisinin boyutu dolabımızı, evimizi daha çok rahatlatacak, işte daha yüksek boyutta, daha çok işimize gelecek, yani satışı daha kolay yumurtayı aradık.
Dayanıklılığına.
O yüzden Tinted'i seçtik.
Bundan önce Ataks'a baktık, Lohman'a baktık, Tinted'e baktık.
Lohman'a baktık.
Hepsinin kendine göre, bize göre avantajları ve dezavantajları vardı. Gerek verim tarzında, gerek yumurtanın büyüklüğü tarzında, gerek tavukların beraber aynı ortamda yaşayıp yaşayamayacağı tarzında. Aynı zamanda mevsim koşulları da, mevsim şartları da bu bizim tinted almamıza karar veren en büyük koşullardan birisiydi. Devam etmemiz gerekirse
Yani devam etmek gerekirse Tinted bizim için çok uygundu. Çünkü hem kendileri arasındaki uyum çok fazla, tabii hırçın değil en başta.
uysal bir tavuk.
İnsanlara yakınlar, gördüğünüz gibi çevremizdeler. Bir kaçma ya da çok abes bir ses, gürültü ya da herhangi bir hayvana saldırma. Böyle içgüdüsel şeyleri yok. Daha rahatlar, daha uyumlular ve daha çabuk yumurta boyutunu satılabilecek miktara, yani kılavuzdan satılma gramına daha iyi çıkarabildiğini düşünüyorum ben. Bu benim kendi düşüncem. Katılmayanlar olabilir. Başka hayvanlara daha verimli diye olan.
Ama bizim en büyük tinted seçmemizdeki sebep verimi ve beraber uysal yaşamalarındaki özellikleriydi.
Tabii.
Devam edecek olursak şimdi gene videomuza, bizim folluklarımız şu an manuel. Kendimiz yaptık. Boş çadır aldığımız için herhangi bir folluk, suluk ve yemlik yok. Bu folluklar neden manuel? Uygunu olan bu mu? Biraz da bundan bahsedelim. Sonra videoyu ufak ufak kapatalım.
Yemliğin, suluğun manuel olmasının aslında çok büyük dezavantajları var. Özellikle kış ayları için ve tavuğun tamamen taze yem, su yiyip içmesi ve ayrıyeten tavuğun yanına çok girilip çıkılmasını engellemek için dışarıdan otomatik suluk ve yemlik gerçekten muazzam şeyler. Ama tabii piyasaya ve bu işe yeni gireceklere baktığımızda bütün parasını da buraya yatırıp daha sonrasında buradan 1,5 ay, 2 ay, 2,5 ay verim bekleyip buradan bir kar elde edememesi çoğu başlayanın aklında soru işaretleri uyandırıyor. İşte bu iş olmayacak mı? İşte çok zorlu, işte kredilerin ödenmesi, geri dönüşleri. Hani bunlarla beraber otomatiğe yönlenmek istiyoruz. Biz de istiyoruz. Ama tabii bunlarla beraber ne oluyor? Bir yandan da manuele insan gücüne mecbur kalıyoruz.
Başlangıç için özellikle yaz ayındaysanız manuel suluk ve yemlik herhangi bir zorluğu yok.
Tabii.
Ama kışın su koymak hayvanlara hem kendi sağlığınız açısından hem de hayvanların sağlığı açısından zararlı olabiliyor. Çünkü yazın 10 dakikada üstümüz kuruyor. 5 dakika bile sürmüyor yani.
Tabii.
Toprak hemen suyu emiyor, çekiyor. Ama kışın böyle olmuyor. Zaten biz sulukları ve yemlikleri otomatize edeceğiz. Bu sulukları ve yemlikleri otomatize ederken yaptığımız aşamaları ve yaptığımız çalışmaları da video çekip onları da kaydedeceğiz. Yani o yüzden oradaki abone ol ve bildirim tuşuna basmayı çık çık unutmayın lütfen.
Unutmayın.
En son şimdi Tolga, şöyle bakıyorum çevreme abi. Çevremizde bir kahverengi gölgelikler var. Bir de teller var. Neden bunlar böyle? Biz şimdi neden böyle tel çektik ve gölgelik koyduk? Bu gölgeliklerden hayvanlar çıkmıyor mu? Çıkıyorsa geri nasıl koyuyor?
Evet.
Bunlar sorun mu? Bunlardan da bahsedip videoyu bitirelim artık.
Gölgelik çekmemizin ana nedenini söyleyeyim. Aslında gölgelik çekmemizin ana nedeni dışarıdan veya içeriden hayvanın belli bir tehlikeyi ya da belli bir insanı <laughs> görüp
Bak.
gölgeli çekmemizin ana nedeni dışarıdan veya içeriden görünür olmaması, hayvanın herhangi bir şeyden ürküp strese girmemesi. Ya ayrıyetten nasıl diyeyim, bir kapalı alan oluşturmak, hayvanın kendini güvende hissetmesi açısından bir kapalı alan oluşturmak.
Dışarıdan insanlar görmesin.
Dışarıdan tabii insanlar görmesin,
Dışarıdan hayvanlar birbirini görmesin.
ayrıyetten tüy dönemindeyken tüyün dışarı çıkması, tellerden çıkıp yan taraflara sekmesi. Hani bunlar şeyler, önemli faktörler.
Bunun için çektim. Şu an gayet mutluyuz. Hayvanlar yukarıdan aşağıdan çıkmıyor mu? Çıkıyor. Çünkü tellerin altında biraz boşluklar kaldı.
Ama onları biz ilk başta görmedik. Yani görsek kapatırdık.
Evet.
Mümkün mertebe zaten dün tüm tellerin ve gölgeliklerin altını doldurduk. Hayvanlar dünden itibaren çıkamıyor artık. Artık çıkarlarsa da uçmak zorundalar.
Uçmak.
Ona da yapacak bir şey yok. En fazla bir tül çekeriz. Onlar da sonraki aşamalar.
Tabii tabii.
Şimdi genel olarak toparlamam gerekirse tavukların maliyetini konuştuk. Çadırın maliyetini konuştuk.
Tabii.
Bize çıkardıkları piyasanın zor koşullarını, zorluklarını konuştuk. Dolandırıcı var mı? Tavuk alırken, çadır alırken nelere dikkat etmelerini konuştuk. Yemlikten, suluktan bahsettik. Başka yumurta veriminden bahsettik. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Varsa merak ettiğiniz ya da bizim konuşmadığımız aşağıya yorumlara yazın. Biz de oradan size cevap verelim ya da soruları biriktirelim. Yaklaşık bir ay, 2 ay sonra yeni bir soru cevap videosu yapalım. O zaman daha verimli, daha farklı bir şeyler konuşuyor olabiliriz.
Bir de arkadaşlar şöyle ekleyeyim. Bu işi yapacak işte abilerimiz, kardeşlerimiz varsa hani hiçbir ekstra ücret talep etmeden aldığımız yerlere ya da yaptığımız aşamaları gerekirse gelip görebilir, gerekirse yazabilir. Hani görüntülü konuşabiliriz. Elimizden ne geliyorsa yapmak isteriz. Yani bizden öncekiler ve bizden sonrakiler. Onlar da bize, bizden öncekiler de bize tecrübesini aktarırsa yorumlarda, işte sosyal medyada bunlar da çok hoşumuza gider. Daha işte bu işi profesyonel yapanları davet edebiliriz. Yani gelebilirler. Şimdilik her şey yolunda. Yani inşallah daha güzel videolarda, daha yeni videolarda, daha yeni sohbetlerde görüşmek üzere diyorum. Sözü Adnan'a bırakıyorum.
Görüşmek üzere.